Soğuk bir Ocak ayından, sabah gününden, 25 Ocak sabahından hayırlı günler. İstanbul başta olmak üzere tüm Türkiye yoğun bir kış esareti altında. Anadolu'da birçok ilde yarım metreye geçen kar söz konusu. İstanbul'da da durum gerçekten dünden bu yana vahim. Yoğun kar yağışı dün öğleden sonra fena bastırdı diyelim ve gece boyunca İstanbul teyakkuz halindeydi. Birçok yol ulaşıma kapandı ve İstanbul'da da olağanüstü tedbirler alındı. Bugün saat 13'e kadar hava ve kara trafiği durdurulmuş durumda. Hemen başlarken bu gündemi aktararak başlıyoruz programımıza. İstanbul'da saat 13'e kadar hava ve kara trafiği durduruldu dedik. Hemen detaylara bir bakalım. Bu konuda önemli dikkate alınması gereken noktalar var. Dışarıya çıkmak isteyen izleyicilerimiz, takipçilerimiz açısından. İstanbul Valiliği özel araçların trafiğe çıkmasını saat 13'e kadar yasakladı. Hemen bu haberin detaylarına bir bakalım. Valilikten önemli bir açıklama var. Alınan son meteorolojik raporlara göre ilimizde olumsuz hava koşulları devam etmektedir. Bu nedenle bugün saat 13'e kadar toplu taşıma ve görevli araçların dışındaki özel araçların trafiğe çıkışına müsaade edilmeyecektir. Anadolu ve Trakya istikametinden şehrimize araç giriş kısıtlaması devam edecektir denildi. Saat 13'e kadar trafiğe özel araçların çıkması yasak. Valiliğin son açıklaması bu şekilde. İstanbul Havalimanı da saat 13'e kadar uçuşlara kapatıldı. Otogarlardan çıkış, otobüs çıkışları yine belli bir saate kadar durduruldu. Biliyorsunuz kamu çalışanları, adliye çalışanları da bugün idari izinli sayılacak. Gece boyunca gerçekten İstanbul'un özellikle Trakya çıkışlarında Beylikdüzü, Büyükçekmece istikametinde sürücüler yollarda kaldı. İstanbul Havalimanı yolunda sıkıntılı saatler yaşandı. Şimdi sizlere o anlara ilişkin bir görüntüyü paylaşmak istiyorum. Bakın yolda kalanlar camilere sığınıyor. Sığındı. Gece boyunca bir manzara izletelim.
Yolda kalmış vatandaşlarımız lütfen camilerimize buyurun.
Evet, yolda kalan araçlara anonslarla camilere buyurun çağrıları yapılıyor. Ancak oradan bu yoldan çıkıp barikatları aşıp camiye ulaşmak da pek mümkün değil. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani oradan camiye ulaşmak çok meşakkatli bir durum. Arabanın içinde kalmak belki daha mantıklı olabilir. Başka bir görüntü, Küçükçekmece'de yolda kalanlar arasında kavga çıktı.
Tartışma, kavgaya başladılar. Adamın kafasını aracın kapısına vurdu.
Yani böyle bir ortamda yapılacak son işi yapmışlar gerçekten. Gerçek sinirler gergin. Saatlerce yolda soğukta bekleyiş içerisinde olanlar sinirler gerilince ne yapacağını şaşırıyor. Birbirlerine girmişler en sonunda. Şimdi Beylikdüzü istikametinde E5'te son durumu, gece saatlerinde sabaha karşı çekilen görüntüleri, drone görüntülerini bir izletmek istiyorum sizlere. Şimdi onlara bir bakalım. Evet, burada trafik kısmen de olsa ilerliyor. Sabah saatlerinde herhalde biraz daha sabaha karşı, daha doğrusu sabah saatlerinde değil, trafiğin biraz daha gevşemeye başladığı anlar. Yoksa insanlar saatlerce bu kuyrukta, yani bu kış şartlarında kuyrukta beklemek zorunda kaldılar. İstanbul'daki kış şartlarından görüntüler bu şekilde. Devam edelim biz programımıza. Dün önemli bir gelişme vardı. Bugün programımızın manşetine de bu konuyu aldık. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yazılı bir açıklama geldi. Diyanet manşetimizde de ifade ettiğimiz gibi faize haram diyemedi. Neydi bu? Bağımsız Türkiye Partisi Diyanet'e yazılı bir soru sormuştu resmi yazı olarak.
Şunu sordular. Biliyorsunuz 20 Aralık gecesi kur korumalı mevduat sistemine geçildi. Buna örtülü faiz değerlendirmeleri yapılıyordu. Buradan elde edilecek gelirin haram olup olmadığını Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş resmi bir yazıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Din İşleri Yüksek Kurulu'na sordu. Bu haram mı, helal mi, buradan elde edilecek gelir diye bir soru sordu. Soru basit bir soru, cevabı da belli. Çünkü dini hükümler burada belli. Diyanet'ten 32 gün sonra, bir ay sonra bir açıklama geldi ve cevap verilemedi. Diyanet kısaca faize haram diyemedi. Kur korumalı mevduat sisteminden elde edilen gelirin helal olup olmadığını soran BTP'ye Diyanet'ten 32 gün sonra gelen tuhaf cevap haberdeki başlık. Devam ediyoruz. Hemen detaylarını aktaralım. Bağımsız Türkiye Partisi 20 Aralık gecesi açıklanan kur korumalı mevduat sisteminden elde edilen gelirin helal olup olmadığını Diyanet'e yazılı olarak sormuştu. BTP lideri 24 Aralık 2021 tarihinde konuyla ilgili olarak 1.096.518 evrak kayıt numaralı başvuruyla Diyanet'e sordum. Yeni faizsiz faiz sistemi helal mi cevabının takipçi olacağız paylaşımı yapmıştı. Bu sorunun cevabı tam 32 gün sonra geldi. Diyanet'ten tuhaf açıklama. BTP'nin resmi yazıyla sorduğu soruya 32 gün sonra cevap geldi. Profesör Doktor Abdurrahman Haçkalı imzalı cevapta sorunun istismara açık olduğu ve bu yüzden cevap verilemeyeceği ifade edildi. İşte BTP'nin faizsiz faiz sistemi helal mi sorusuna Diyanet'ten gelen yanıt Yeni Mesaj Gazetesi'nin internet sitesinden okuyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu Uygulama Genelgesi'nin birinci maddesinin amir hükmü gereği istismara açık olduğu değerlendirilen sorulara cevap verilememektedir. Cevap verilemiyor diyor. İstismardan bahsediliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak size dini bir mesele hakkında dinin hükmü, dinin yaklaşımı soruluyor. Siz bunun istismara açık olup olmadığını düşünüyorsunuz. Sizin göreviniz bunun istismara açık olup olmadığını sormak değil. Dinin çerçevesi, din çerçevesi, dini hükümler çerçevesinde bir cevap vermek. Bu helal mi, haram mı soru basit, cevabı da basit. 1400 yıldır ortada olan dini hükümlerde çok net bir şekilde ortada. Nitekim de çok kısa bir süre öncesine kadar Nas var, Nas naralarını, nidalarını hep birlikte dinledik. Nas'ın olduğu yerde senin benim hükmüm ne oluyor ki açıklamalarını da hep birlikte dinledik. Diyanet'in görevi istismar olup olmadığını araştırmak olmaması gerek. Istismardan bahsediyorsunuz. Diyorsanız seçim meydanlarında sallanan Kur'an-ı Kerimlere bakın, bu konudaki görüşünüz nedir? Camilerde yapılan parti programlarının hakkındaki görüşünüz nedir? Sayın Diyanet'in yetkilileri bu konuda istismar olup olmadığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Onu da gerçekten merak etmiyor değiliz. Bu cevaba Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın da bir cevabı oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan gelen bu açıklama üzerine sosyal medya hesabından açıklama yapan BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş, basit bir soru sorduk. Kur korumalı mevduat sistemi helal mi haram mı? 32 gün sonra cevap geldi. İstihareye yatsalar 3 günde cevap verirlerdi. Cevaben soru istismara açık cevap veremeyiz demişler. Bu ülkede birileri dini istismar ediyor olabilir ama o kesinlikle ben değilim ifadelerini kullandı. Evet, din istismarından bahis açılacaksa bunun listesini yaptığımız zaman liste epey kabarık olur ve listede kimlerin olacağını da Diyanet bizzat kendisi çok iyi biliyor. Evet, devam edelim gazete manşetleriyle. Gazete manşetlerine bakacağız. Bugün gazeteler hangi konuları öne çekmiş, izleyicilerine aktarmış. Bir bakalım, hızlıca bir manşet turu yapalım. Üretim durdu. Yeni Mesaj gazetesinin manşetindeki konu. İran'ın doğalgazı kesmesinin ardından Türk sanayisi teker teker durmaya başladı. Sadece otomotiv sektöründe 3 günlük kesintinin maliyeti 1 milyar dolar olacak. BOTAŞ tarafından yapılan açıklamaya göre ise ilaç, et ve et ürünleriyle süt ve süt ürünleri üreten işletmeler için doğalgaz kesintisi uygulanmayacak. Evet, İran'dan gelen doğalgazın kesilmesiyle sanayi 3 gün boyunca üretime ara verdi belli kalemlerde ve bunun ekonomi maliyeti de ağır oldu. Enerjide dışa bağımlılığın geldiği nokta faturası da bu şekilde bir örnek olarak ortaya çıkmış durumda. Bu konuya dair BTP'den bir değerlendirme var. Dünya bizi kıskanırken mumları hazır edin. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, gündemdeki konularla ilgili dikkat çekici açıklamalar yapmaya devam ediyor. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan BTP lideri, İran'dan Türkiye'ye doğalgaz akışındaki kesintiden dolayı özellikle sanayide yaşanan krize değindi. İstanbul-Ankara ulaşımının yoğun kar nedeniyle kapanması da BTP liderinin gündemindeydi. Hüseyin Baş yaptığı paylaşımda İstanbul-Ankara yolu kapandı. Yani Türkiye'nin en büyük iki şehrinin ulaşımı kesildi ama yol yaptılar ifadelerini kullandı. BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş, Türkiye'nin özelleştirme yoluyla elinden çıkarılan milli servetlere de dikkat çekti.
BTP liderinin bu doğalgaz kesintisi, sanayideki kesinti konusundaki değerlendirmesi de şu şekilde. İran sadece 10 gün gazı kestiğinden ötürü tüm Türkiye'deki organize sanayi bölgelerine 3 gün boyunca elektrik ve doğalgaz verilemeyecek. Ulusal üretimimiz duracak. Dünya bizi kıskanırken mumları hazır edin diyor BTP lideri. Yeni mesajdan Dünya Gazetesi'ne geçiyoruz. Üretim üsleri şalter indirdi. Yine aynı konu. Organize sanayi bölgelerinde başlayan elektrik kesintisinin üretime büyük darbe vuracağı belirtiliyor. Sanayiciler enerji kesintilerinin devam etmesinden endişeli. Dünya Gazetesi'nin haberi. Sanayicinin şekeri yükseldi. Şekerde perakende de yaşanan fiyat krizi şimdi de sanayi sektörüne sıçradı. Raf fiyat garanti sistemiyle market ve bakkallara satış yapan Türk Şeker'in sanayilere ürün vermemesi şikayetlere neden oldu. İhtiyaçlarını kooperatif ve özel sektör şeker firmalarından karşılamak zorunda kalan sanayiciler yüksek fiyatlar nedeniyle üretimde sıkıntı yaşadıklarını belirtiyorlar. Ekonominin içinde bulunduğu duruma dair bir haber, haberler paketi daha doğrusu Dünya Gazetesi'nden aktardık. Takvim Gazetesi komşu gazı, İran'dan doğalgaz akışının kesilmesiyle ilgili bir haber. Kara kış bastırdı, doğalgaz ve elektrik tüketimi patladı. Durumu fırsat bilen İran yönetimi gazın vanasını kapattı. Arıza var yalanına sığındı. Tahran, Türkiye'ye verdiği doğalgazı 20 Ocak itibariyle 10 günlüğüne kesti. Teknik bir arıza var dedi. BOTAŞ hemen bir heyet gönderdi. Arıza olmadığı belirlendi. Kısıtlanan gazın iç piyasaya verildiği tespit edildi. Ankara ikaz etti. Sorunu çözmezseniz tahkime gideriz. İran normalde Türkiye'ye günlük 28 milyon metreküp gaz gönderiyor. Şimdi ise düşük barda yalnızca 1-2 milyon metreküp doğal gaz veriyor. Dava açılırsa biz gazı kesmedik savunması yapmaya hazırlanıyorlar. Şimdi BOTAŞ yaptığı açıklamada İran tarafında bir doğalgaz arızası olduğunu ve bu yüzden akışın kesildiğini kamuoyuna, Türk kamuoyuna açıkladı. İktidar yanlısı medya ise İran'ın bilerek doğalgazı kestiğini, kendi kullanmak için Türkiye'ye vermediğini ifade ediyor. Hani resmi yoldan kamuoyuna arıza var deniliyor. Ancak el altından da yandaş medya aracılığıyla İran doğalgazı kesti denilerek bir şark kurnazlığı, hani İran'dan bahsetmişken yandaş medyanın, iktidar kanadının bir şark kurnazlığı ortada. Resmi kanallardan arıza olduğu ifade edilirken yandaş medya eliyle kamuoyuna İran gazı kesti, biz ne yapalım diyerek bir hem İran tarafına tepkileri çevirmek hem de bir mağduriyet oluşturmak cinliği ortada gözüküyor. Takvim gazetesinin manşeti bu şekildeydi.
Karar Gazetesi bugün bütün birçok gazetesinin ortak manşeti bu doğalgaz kesintisi. Yanlış hesap, vahim sonuç. Enerji krizi fabrikaları iş paydos noktasına getirdi. İran'ın vanayı açmasına rağmen krizin sürmesi sorunun sistemsizlikten kaynaklandığını gösterdi. Ucu mutfaklara çıkacak krizin göz göre göre geldiğini belirten uzmanlar kesintiye yol açan 3 başlığa dikkati çekti. Planlama hatası yapıldı. Azeri gazı sisteme dahil edilmedi. Etkileri azaltacak önlem alınmadı. Evet, bu doğalgaz kesintisine her gazetenin bakışı, yaklaşımı farklı. Az önce takvimden verdik. İran'ın kestiğini söylüyor. Karar Gazetesi İran'ın vanaları açtığını, sorunun Türkiye tarafından kaynaklandığını ifade ediyor. Türkiye Gazetesi bugün programımızın başlığında da yer alan bir ifade, dostluk açılımı. Ermenistan ve İsrail'le yeni dönem. Bakın yeni dostlarımız Ermenistan ve İsrail oluverdi bir anda. Gerçekten enteresan bir konu. Sınır illeri turistik merkez haline gelecek. Ermenistan'da ticaret kapısı açık tutulacak. İsrail'e İbranice bilen büyükelçi atanıyor. Ankara, Körfez ülkelerinin yanı sıra İsrail ve Ermenistan'la ilişkilerde atılacak adımların planlamasını yapıyor. Buna göre sınırdaki iller Ermeniler açısından turistik merkezler haline gelecek. Ermeniler için önemli olan bazı tarihi yapılar restore edilecek. Diasporanın baskısının kırılması amacıyla ticaret kapıları açık tutulacak. İsrail'le alt düzeyde başlatılan ilişkilerin genişletilmesi konusundaki temaslar hızlandırıldı. İlk olarak karşılıklı olarak büyükelçiler görevlendirilecek. Yahudi tarihi üzerinde akademik çalışmaları bulunan ve iyi derecede İbranice bilen Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Ufuk Ulutaş'ın Büyükelçi olarak atanacağı belirtildi. Ermenistan ve İsrail'le ilişkilerin düzeltilerek sınır illerinin turizminin geliştirileceği ifade ediliyor. Van, Ermenistan'da sınır bölgelerinde Ermenilere ait bazı yapıların restore edileceği ifade ediliyor. Bu da ne demek? Bol bol harabe halinde kilise restorasyonu yapılacak demek. Devlet eliyle Ermenilere şirin gözükmek, Ermenilere jest yapmak adına Akdamar örneği ortada. Türklerin katliam merkezi, Ermeni çeteler tarafından Türklerin katliam merkezi haline getirilen Akdamar'daki kilise restore edilmişti devlet eliyle. Üzerine koca da bir çan takılmıştı. Yeni Akdamar örnekleri ortaya çıkacak demektir bu. Ermenistan bir adım atacak mı Türkiye'ye karşı? Elbette ki atmayacak. Yine Ermenilere şirin gözükmek üzere bol bol kilise restorasyonu yapacağız. O gözüküyor. Bu arada sınır illerinin turizminin gelişeceği ifade ediliyor. O halde Suriye ile de bir zahmet bir adım atın da şu güney sınırımız bir ne diyelim sükunete kavuşsun. Orada turizm bayağı gelişmiş durumda. Milyonlarca Suriyeli zaten Türkiye'de, İsrail'de de büyük bir açılımın içerisine giriliyor. Bu beden, bu canda olduğu sürece İsrail'e farklı bir adım atılmasını beklemeyin. Nidaları, açıklamaları, One Minute tiyatrosu hep birlikte herkesin hafızalarındaki yerini korurken İsrail ve Ermenistan'ın yeni dostlarımız olduğu Türkiye Gazetesi tarafından ilan edilmiş durumda. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve devam edelim Cumhuriyet Gazetesi ile sanayicinin kesinti feryadı, İran gazındaki sıkıntı elektrik üretimine yansırken baba yiğitler dert yandı diyor. Ülkeyi 20 yıldır yöneten iktidarın doğalgaz tüketimi ve elektrik üretimi konusunda stratejik planlama yapmadığı İran'ın kesintiye gitmesiyle ortaya çıktı. Sanayicilerle internet üzerinden toplantı yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a yakındılar. İSO Başkanı Erdal Bahçıvan, baba yiğitler olarak biz birçok zorluğu göğüslediklerini belirterek artık bu bizim baba yiğitliğimizi bile aşıyor dedi. Söz alan ihracatçı ve sanayiciler siparişleri getirememe ve iflas uyarısı yaptı. Bakan Dönmezse ne kadar gaz stoğumuz var sorusuna yanıt vermedi diyor gazetenin manşetinde. Sözcü gazetesinde aktaralım. Seçim sürprizine hazır olmalıyız. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu Ruhat Mengi'ye konuşmuş. Kılıçdaroğlu ve Akşener'le aramızda güven ilişkisi bulunuyor. Türkiye'nin ana siyasi damarlarını teşkil eden herkes bu altı parti içinde var. Bahçeli'nin 2002'de yaptığı gibi bir seçim sürpriziyle karşılaşırsak hazır olmalıyız. Haziran'da veya Ekim'de seçim olabilir diyor Davutoğlu. Peş peşe gelen zamlarla tuş olan vatandaş böyle diyor. Koronaya direndik ama zamlara yenildik. İşçi, memur, emekli ve esnaf başta olmak üzere toplumun her kesimi zamlar yüzünden krizde, faturalarını ödeyemeyen esnaf kepenk indiriyor. Şöyle bir fotoğraf. Dar gelirli kar altında ucuz ekmek kuyruğunda. Bu fotoğraf dün İstanbul Çağlayan'da çekildi. Vatandaş halk ekmek büfesinden 1 lira 25 kuruşa ucuz ekmek alabilmek için kar altında bekledi diyor gazetenin haberinde. Başka gazetemiz yok. Spor gazetesinde Fatih'e de bir bakalım. Ne de olsa fırtına emin adımlarla şampiyonluğa koşan Trabzonspor'dan bir haber manşette.
Kare kare müthiş zafer. Galatasaray deplasmanında geriden gelip kazanan Trabzonspor yeniden şampiyonluk havasına girerken zaferi getiren Visca 100 gol 100 asist barajını Alex de Souza'dan sonra geçen ikinci oyuncu oldu. Birbirinden kritik 3 kurtarışa imza atan Uğurcan'ın performansı Avrupa'da bile ses getirdi. Giresun maçında kaçırdığı penaltılarla morali bozulan Bakasetas aslanı avlayıp tekrar kendine geldi. Trabzon'daki 61. maçında Cimbom'u yıkan Avcı bu süreçte deplasmanda en çok kazanan, en çok puan toplayan ve en iyi averajı yakalayan hoca olurken tüm İstanbul takımlarını İstanbul'da yenmeyi başardı. Şampiyonluğa koşar adım giden Bordo Maviller transferde de hız kesmiyor. Şimdiden gelecek sezonun kadrosunu kuruyor. Son olarak 19 yaşındaki golcü Enis Destan Trabzon'a geldi ve formasını giydi. Enis Destan'ın fotoğrafı da bu şekilde. İşte Trabzon'un şampiyonluğa koşuşu fotoğrafı bu şekilde. Diğer takımlarsa hala transfer peşinde. Fener'de Konan bombası, Beşiktaş'ta Vida çaktı, Cimbom'da büyük operasyon. Bu üç takım zaten bu tür manşetleri sürekli attığı için büyük operasyon, flash transfer şöyle böyle geldikleri nokta ortada. İçi boş, parası bol, içi boş transferler bu üç kulübü iflas noktasına getirdi. Ve geldiğimiz nokta itibariyle Galatasaray küme düşme potasında, Fenerbahçe ve Beşiktaş ise şampiyonluk hedefinden oldukça uzaktalar diyelim ve bu şekilde programımızın da sonuna geldik. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.